3. lige kadar bizde tek hakem.
3. lige kadar.
İkinci ligden itibaren 3 kişi. Çünkü hakem az olduğu için
Vallahi da böyle kötü olduğu için insana çok hakemlik yapmak istemiyor bu İsviçre'de. Bu işe başladın bırakamıyorsun işte.
yani bırakamıyor işte. O yüzden 3 senede 4 sene hemen yükseldik. Çok.
Hakem çıkmasının birinci sebebi hakem azlığından. Yoksa peki maç başına kaç?
Evet. Bugünkü maç 100 frank.
<laughs> 100 franklık maç.
100 frank.
Süper.
Yani 3. lig olursa 120 frank. 4. lig olursa 100 frank.
Futbolcular parayı nakit veriyorlar. Burada böyle keş para. Yani hakem aynı zamanda maçın parasını da alıyor. Evet, çok heyecanlı bir yere gidiyorum bugün. İsviçre'de ilk sefer bir hakemle birlikte, hakem arkadaşla birlikte maç izlemeye gideceğim. Eskiden hep yaptığımız gibi arkadaşları biz götürdük kendi maçlarımızı izlemeye. Şimdi İsviçre'de bakalım arkadaşlar neler yaşayacağız. İzin verirse buradaki maç görüntülerini de açacağım zaten ama bilgi verirse İsviçre'deki sistem hakkında da bilgi vereceğim. Galatasaray Kulübü var burada. Ona mutlaka üye olmalıymışsın. Olmazsan bu iş olmazmış. Bakalım, bilgiler vereceğim size maçla ilgili. Eğer arkadaş izin verirse çekmemi güzel olur. Ben de bilgilendirmiş olurum. Vermezse de video yayınlama <laughs> olur biter. Aldı sağ olsun. Şimdi maça gidiyoruz.
Evet.
Hasan hep biz bir onlara götürüyorduk. Şimdi götürüyor yani.
Vallahi ne güzel yani.
Ben kaç arkadaşımı maça götürüyordum.
Ben seve seve yani yardım edebilirsek yani yurttaşlarımıza burada herkese yardım edebilirsem ne mutlu bize.
Hasan çok sağ olsun. Yani buradaki Hasan hangi ilden gelmişsin sen? İzmir'e geldin.
Ben İzmirliyim.
Evet.
İzmir'de doğma büyüme.
Ben de 12 yıl İzmir'de yaptım. Kaç yıl hakemlik yapıyorsun burada?
Ben 8. yıla girdim.
Süpersin. Sen de en alt ligden başladın değil mi?
En alt. Gençlerden başladım.
Peki kim sana söyledi hakemliği?
Biz Galatasaray Zürih'te top oynuyorduk kendimiz burada.
<laughs> Sen nasıl başladın? O bilgiyi de vereceğiz. Orası çok ilginç bir bilgi.
Oradan mecbur ya şimdi burada aktif takımın bir tane hakem çıkarması lazım.
Mutlaka bir kulüpte oynamalı mısın? Lisansın olacak mı? Ha. Okey.
Bizde de hakem azdı. Ceza ödüyoruz bunu. Yıllık bir 1500 lira ceza ödüyorduk.
Evet. Hakem çıkmayınca ceza mı ödülüyor?
Tabii.
Aa.
Az olursa. Yani 5 takım var.
Evet.
4 tane hakemin var. Bir tane eksik. Onun için yılda 2000 frank para ödüyorsun.
Ceza ödüyorsun. Bu yüzden sana dediler gel hakem mi ol dediler. Bak
Başkan dedi sen yaparsın. Ben dedim yapamam, bir düşüneyim falan. 2 gün içinde beni hakem yaptılar.
komple bir bisikletle falan geziyor. Acayip bir adam yani. <laughs>
Elimizden geldi kadar sporu sevdiğimiz için, futbolu sevdiğimiz için. Bu akşam da zaten özel bir maç.
Şimdi maça gidiyoruz, evet.
Firma maçı. Buradaki firmalar kendi aralarında takımlar kurmuşlar.
Hı.
Onların da ligleri var. A'sı var, B'si var. Grupları değişik.
Yaş gruplarına göre.
Aha.
Peki siz maçlara girerken kıyafet zorunluluğu var mı?
Şu anda yok. İşte böyle giydiğim gibi böyle bir Macron. Bizim burada şu anda Macron.
Evet, makro.
O yüzden böyle gidebiliyoruz şort olarak. Ama böyle hani yırtık kot pantolon temiz olması lazım yani.
Tabii. Aynen aynen. Ya, düzgün gitmelisin. Ama saç sakal herhalde zorunlu değil, değil mi?
Değil. Ondan sonra değil.
Sakal bırakabilirsin.
Yani temiz olacaksın. Problem
Gerisini sahada konuşacağız. Çok güzel bilgiler verecek Hasan kardeşim bize.
Görüşmek üzere.
FIFA'ya dönüyoruz. Evet, binanın içerisine giriş yaptık. Hemen
Sağdan devam edeceğiz.
buraya bak.
Bütün Türkiye'den futbolcular falan buraya geliyorlar.
Evet. Gördüğünüz gibi topları 2010, 2014, 2018 takımı ve soyunma odasına gidiyoruz.
Evet.
İşte
Hakemlerin soyunma odası.
hakemlerin soyunma odasına bak. Evet. Sahadayız. Güzelim sahadayız.
Sevgili hakem arkadaşlarımız, buradan kaç adım sayıyorduk? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 buçuk. 13 buçuk saydım. 14.
Türk bayrağı
Türk bayrağını görüyoruz. Bakalım. Evet, şurada ben gördüm.
ben de gördüğüm gibi ama Tunus da olabilir.
Evet.
Şu galiba.
Evet, aynen ha. Tam Türk bayrağı bu. Bak ne güzel sinek. Ama arkaya atmışlar. Hemen onu öne çekelim. <laughs> Hemen öne çekelim.
Amerika'da aynı arka tarafta.
Evet.
Yani
Hasan'a tabii hemen sordum. Dedim ki yerler niye çim değil? Yani normal değil. Hemen cevap verdi. Ne dedi?
burada çok soğuk ve yağmur olduğu için kışın fazla oynanamıyor.
Evet, kışın, evet aynen.
Çimler çabuk bozuluyor. O yüzden burada çok saha, hatta şeyler bile, büyük stadyumlarda bile suni çim.
Ha, ben
Zürih'teki çim ama
evet. Çok mantıklı ama. Söylediğin gibi.
yani o yüzden oynanıyor maç. Yoksa hep ertelenmesi lazım.
Okey. Hı hı.
Takımlar oyuncu listesini getiriyor. Parayı ödüyorlar.
Peki niye tek hakem oluyor?
Üçüncü lige kadar bizde tek hakem.
Anladım. Üçüncü lige kadar.
İkinci ligden itibaren 3 kişi. Çünkü hakem az olduğu için bu sene %13 hakemimiz azaldı.
Ha, bir de bırakılan.
Bıraktılar. Bazıları sakatlıktan, bazıları ailevi nedenlerle.
Bir de anladığım kadarıyla Hasan yani havalar da biraz kötü olduğu için insana çok hakemlik yapmak istemiyor bu İsviçre'de.
Yani bazısı böyle zorlu oluyor. İşte ben de zorlu oldum ama şimdi severek yapıyorum.
<laughs> Kesinlikle. Ya zaten bu işe başladın bırakamıyorsun işte.
Yani bırakamıyorum işte. O yüzden 3 senede 4 sene hemen yükseldik. Çok şükür.
Evet.
Özveriyle çalışsan, kondisyonu, bunlar hep
Yani burada tek hakem çıkmasının birinci sebebi hakem azlığından. Yoksa peki maç başına kaç o paraları biraz konuşalım.
evet. Mesela bugünkü maç 100 frank.
<laughs> 100 franklık maç.
100 frank.
Süper.
Yani 3. lig olursa 120 frank. 4. lig olursa 100 frank.
Aha.
5. lig olursa 90 frank. Juniorlara inerken o da 90. En az 80 frank.
En aşağı çok güzel.
O juniorlar onlarda. C juniorlar, B'ler.
Yani bir 20 dakika, 25 dakika, 15 dakika.
45, C'ler 40'ar dakika oynuyor.
Hepsi evet.
B'ler 45'er dakika oynuyor.
Daha küçükler mesela O15'ler, O12'ler.
Onlara hakem gerekmiyor.
Öyle mi?
U15'ler U2 kere 45 oynuyor.
Evet. O15 ile 2 45 oynuyor.
Tabii tabii. Bir de Foteko dediğimiz burada küçükler var. Yani küçük dediğim U13, 14.
Hı. 11'ler. Evet.
Onlar 3 tane 30 dakika oynuyor.
<laughs> Öyle mi?
Tabii.
<laughs> İşte.
2 tane öyle şey var, devre var.
Ama 90 dakikayı tamamlıyorlar.
Yani 3 tane devre oynuyor.
Allah Allah.
İlk Devrede oyuncu değişikliği yok.
Tamam.
İkinci devrede değiştiriyorlar. Üçüncü devrede değiştiriyorlar. Onların bir kuralları var. Ben yapmadığım için yani Foteko'larda biraz daha böyle gençleri yetiştirmek açısından onları biraz şey yapıyorlar.
On tabii. Bütün liglerde okey.
Biraz daha değişik.
Anladım. Daha izin veriyorlar oynamalarına.
Yani.
Okey. Çok güzel. Verdiğin bilgiler için çok teşekkür ederiz. Vallahi. Hasan'la şimdi ligleri konuştuk ve söz Hasan'dan.
Burada işte 5. ligden başlıyor.
5. ligde.
4. lig, 3.
Hı hı.
lig, 2. lig, bölgesel, 2.
Tamam.
lig şehirler arası. Ondan sonra 1. lig geliyor.
Sonra
1. ligden sonra promosyon. O da şey, hepsi onları zaten 2. lig şehirler arası. Ondan sonra Challenge Lig dediğimiz burada, yani Türkiye'de 1. lig.
Bank Asya, bizim eski Bank Asya birinci lig.
Yani evet.
Okey.
Bir de Süper Lig var.
Süper Lig. Sizdeki isim neydi Süper Lig'in?
Swiss Football League diye geçiyor.
Okey.
Yani Süper Lig diye geçiyor. Yani Almanca'ya çevirdiğin zaman Süper Lig.
Yani Süper Lig, birinci Lig, Challenge Lig dediğimiz birinci lig.
Challenge League.
Sonra 1, 2, 3, 4, 5 promosyon.
Ondan sonra promosyon. Yok, promosyon 1.
Ha, okey.
İkinci lig Interregio diye geçiyor. İkinci lig Regional.
Hı.
Ondan sonra üçüncü lig, dördüncü lig, beşinci lig.
Ama orada da ilginç bilgi verdin demin. Mesela adam 40 yaşında, Master ligleri vardır ya.
Evet.
Yani 40 yaşında, 50 yaşında onların ligleri de mesela 4.
Aha.
lig olabiliyor. Doğru mu?
Oynayabiliyor. Yani senin kondisyonun yetiyorsa üçüncü ligde de oynarsın.
Hı hı.
40 yaşında, 50 yaşında da olsan
Ama sanırım herhalde 1. ligde ya da işte banka orada oynayamaz.
oraya yetmez yani, gençleri hep alıyorlar.
Ha, gücün yetmiyor. <laughs> Ha, tabii.
Çünkü şampiyon olmak istedikleri için hep gençleri alıyorlar. 17, 18, 19.
Peki
Aralarında bir şeyler de var yani böyle Erfahrung yani bir genel
tabii düşme, kalkma falan tabii heyecan olmaz. Peki burada çok fazla takım var mı? Yani bir haftada kaç tane maç oynanılıyor? Sadece Zürih'te.
6, 700 tane.
Sadece Zürih'te.
Evet.
Vallahi.
Tabii. Juniorlardan yani en küçüklerden en büyüklere kadar.
Tabii. 700 tane maç var.
Şu anda zaten bu sene %13 hakem azaldı.
<laughs> Şaka gibi. Evet.
150 tane maç çoğaldı.
Ha,
O yüzden ben haftada en az iki tane.
en az iki.
En az iki. Bugün mesela bugün var.
Evet.
Perşembe var. Cumartesi var.
Sizin maçlar genelde cumartesi pazar mı oluyor yoksa hafta içi?
Değişiyor. Mesela 13'ünde hafta içi. Benim mesela 3.
Hı.
lig maçı hafta içi. Salı günü.
Orada da şey söyledin sanki. Genelde bir hakem çıkılıyor. O da hakem azlığından dolayı.
Evet, 3. ligde tek yani 3. lig öyle yapmışlar.
Peki puanları nasıl veriyorlar? Evet, onu soruyorum.
Gözlemci geldiği zaman şey veriyorlar. Eskiden yani geçen sene önce puan sistemiydi. Sonra ABC diye yaptılar.
Hı hı.
Çok ağ alan olduğu için hangi seviyede olduğu belli olmadığı için şimdi tekrar puana çevirdiler.
Kaç puan üstünden?
Şu anda 8 süper.
Bizde sen 8 süper.
8'in üzerinde olursa hemen yukarı bir,
Siyah beyaz kaç oluyor? Ya 8 süper ya siyah beyaz. Yani o hafta cezaya girmesi kaç puan oluyor?
yani 3 tane kötü not alırsan hemen bir lig aşağı düşürüyorlar.
Öyle mi?
Tabii. Ya da o maçta çok kötüysen ertesi maç geliyor yine aynı performans devam ediyorsa hemen tak alıyorlar.
Bir lig düşünüyorlar. Bir lig aşağı.
Bir lig.
Acımasız. <laughs> Acımasız.
Bir de çıkmak istiyorsan bir üst lige 3 tane iyi puan alman lazım.
Evet. He, 3 tane iyi puan alman lazım.
Ha, 3 puan alman lazım. Okey geldikten sonra çıkabiliyorsun.
Anladım.
Yani o olmazsa çok
Böyle bir bilgi vereyim. Burada saha komiserleri birinci ligden sonra var. Ondan önceki hakemler geliyorlar. Kendi işlerini hep kendileri görüyorlar. Şimdi bizdeki maç raporları yani hakemin.
yani
Sen peki bu maçın skorunu hemen cep telefonunda bir uygulama var.
hemen bildiriyor telefonlarda. Tabii.
Oradan hemen maç sonucunu bildiriyor. Bizde saha komiserleri yapıyor. Burada sen yapıyorsun. Tamam, süper.
Burada hepimiz kendimiz yapıyoruz.
Çok güzel, çok güzel.
Mesela Resultate diyoruz burada mesela.
Hadi bakalım.
Buraya giriyoruz. Şu anda bu maç oynandı diyoruz. Yok. Daha başlamadığı için burada geliyor. Ondan sonra burada skor veriyoruz.
Şöyle sadece bir göstersene. Şöyle bir cep telefonu uygulaması var. Buradan tak tak gönderiyor.
Buradan yapıyoruz. Ya.
Evet, şu an.
Aufgeführt, he, Hilfstrainer.
Okay, super. Ja. Ihr spielen welche Farbe?
Grün.
Grün. Goalie?
Nein, ist glaube blau. Aber ja, ist gut.
Ja, die anderen sind rot. Ist gut. Goalie ist gelb.
Ja.
Passt.
Kann ich mit Ding zahlen?
Ja, sicher.
Ja, okay, super.
50 Franken.
İşte. Şimdi futbolcular geliyor. Önce hakem bir şey soruyor. Hangi formayı giyiyorsunuz? Odur budur bizdeki gibi. Sonra futbolcular hemen parayı nakit veriyorlar. <laughs> Burada böyle cash para. Yani hakem aynı zamanda maçın parasını da alıyor. Bu maçta işte 50 frank ondan alıyor. 50 frank da ondan alıyor. Onların esame listelerini alıyor. Esame listelerinden sonra da diyor ki hangi formayı giyiyorsunuz, ne giyiyorsunuz diyor. Onları söyledikten sonra da biraz sonra onların maçına çıkacak. Yani burada paralar baştan tanzim ediliyor ve ondan sonra maça çıkılıyor. Bu konu başka sorularımız da olacak. Yorumlar bölümünde yazarsanız her türlü soruyu özelden sorabilirim. Hasan sağ olsun izin verdi. Bakabilirsin dedi.
Tabii tabii tabii, hiç sorun değil.
Ben de şöyle önce sarı kırmızı ve şuradaki paralar hoşuma gitti.
Ben sana ayarlarım onları.
<laughs> Yok.
Sıkıntı yok.
<laughs> Canımsın. Şöyle. Ve bu
Sen gel başlama buraya gel. Ben hepsini ayarlayacağım sana.
kesinlikle geleceğim.
Şöyle bu yazı tura parası değil mi?
Yazı tura parası.
Ya süper.
Bu bizim hakem grubunun SSV Region Zürich.
Hı. Evet.
Bu hakem grubu. Bu da FIFA'nın.
FIFA'dan aldım.
Ha.
Bunlardan bir göz atalım. Şöyle bir bakabilir miyiz?
Tabii tabii. Burada ayakkabılar.
Ya.
Burada forma.
Gördüğünüz gibi bayağı düzenli de süpersin.
Forma. Burada düdükler.
Şimdi hakem orada gördüğünüz gibi futbolcular topladı ve onların tek tek numaralarını okuyor. Daha sonra kaptana verdi. Kaptan numaralarını okuyor ve onlar da ellerini kaldırıyorlar gördüğünüz gibi. Ve diyorlar ki ben buradayım, ben buradayım, ben buradayım. Şu anda diğer takım da geldi. Diğer takım da şöyle çekeyim. Geliyorlar takım. Evet, takımlar şimdi yerlerini aldı. Alkışlıyorlar. Sadece alkışlıyorlar. Ve gidiyorlar. Türk spor adına 3 kere demedi. Atatürk ve Türk spor adına 3 kere. Sol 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 demedi. Soralım Hasan'a bunu da. Şimdi burada ilginç şeyler var. Burada bayraklar var. Bir bunlarda bayrak verdi. Birer bayrak var tribünlerde. Hasan hava atışını atıyor. Ve sonra biraz sonra anlatayım. Bak karşıda bir tane bayraklı çocuk var. Görebiliyor musunuz? Tam karşıda. O çocuk, bir tane de burada bir çocuk, bir arkadaş var. Bayrak. Bunlar top çıktığı zaman göremezse Hasan, ki göremez muhtemelen. Burada top oynanan bir topu nasıl görsün? O yüzden Hasan şimdi ona çok bak görevini söylüyor. Sağa sola gösteriyor. Ya, buradaki yardımcı hakemleri onlar yapıyorlar mecburen. Yoksa olmuyor. Hasan tekrar gösterdi. Zaten her zaman aynı şekilde çıktıkları için de durumu biliyorlar. Evet, FIFA'da. FIFA iyi bir takım. Yani daha iyi görünüyorlar en azından, öyle söyleyeyim. Şimdi Hasan ilk düdükle maçı başlatacak. Evet. Takımlara son kere baktı. Kalecinin yere geçmesini bekliyor. Hasan okey misin dedi. Kaleci neler yapıyorsun kaleci? Poli okey ve Hasan başlatıyordu. Ve koşuyor. Şimdi koş Hasan koş. Maşallah. Şuna bak.